Değerli dostlarım, arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir bitenler videosuyla karşınızdayım. Son böyle bir aydır, 1,5 aydır falan bitirdiğim ürünlerimi her zamanki gibi şu bitenler poşetime koydum ve anlatmak için hazırım. <laughs> Bir tane banyo lifi bitti. Aslında bitmezdi ama bunu erkek kardeşim <laughs> kullandığı için bu yüzden artık emekliye ayrıldım ve yenisini aldım. Markası şu Balmi markasının X Large olanı gayet iyi. Ben çok memnunum. Gratis'ten falan alıyorum denk geldiğim zamanlarda. BPA içermez, fitalat içermez, azo içermez ve eco friendly, yani çevre dostu bir şeymiş, ürünmüş. Ondan sonracığım yok mu arttıran? Geliyor. İşte geliyor. <laughs> Milyar milyar tane var ama 5 tane Daycare'in şu ıslak bebek havlularından bitirmişim. İçerisinde kaç tane var bunların? 60 adet var. Çok severek kullanıyorum. Daycare markasını File Market'ten bulabilirsiniz. Çok severek bitirdiğim ürünler Daycare ürünleri. Bir tane daha ıslak mendil var. Sleepy'nin bebek havlusu. İçerisinde 50 adet var. Şu çıt çıt kapakları sevdiğimi biliyorsunuz. Bu da güzel bir üründü. Onu da bitirdim. Sonra Benri'nin klozet hijyen mendili. Bunu bitirdim. Benri gratislerde satılan bir ürün. Güzeldi, gayet iyiydi. Ben beğendim şahsen. Misafir falan gelip gittiği zaman bazen çamaşır suyuyla silmek falan uzun sürdüğü için böyle ıslak şeylerle, havlularla ama hijyen mendili olanlarla siliyorum. Ya da bazen sırt çantam varsa eğer sırt çantamı atıyorum ki dışarıda tuvalete girdiğim zaman klozetin üzerini güzelce bununla siliyorum. Isana'nın makyaj temizleme pamuklarından bitirdim. 35 tane varmış içerisinde. Çok güzel bir ürün. Çok severek kullanıyorum. Ama artık ben şey değilim yani, BİM'lerden falan alıyorum. Papyon da burada, her an taciz edileceğim ama bakalım ne zaman. Hayır, gider misin? Git. Hoşt. Ay hoşt. <laughs> Benri'nin gene bir duş jelini bitirdim. Güzel bir üründü. Sea Therapy. Bu böyle mavi olan, içindeki jel de mavi renkteydi. Çok güzel bir kokusu vardı. Hala öyle. Ben çok beğenerek kullandım. Ne kokusu bu? Spa Therapy ama Biri bayağı hızlı gitti. Aa, Benri'yi ev yap yapıyormuş ya. Vay be. Yılların ev yapı. Güzeldir yani o yüzden. Benri'nin şöyle bir duş jeli. Yasemin var galiba içerisinde. Ama arka kısmında yazmıyor. Hani Yasemin kokulu şu bu falan diye yazmıyor. Sadece şöyle bir Sea terapi. Hani arkada da spa terapi yazıyor. Neyse. HBMIC markasının şöyle içini de göstereyim. Sallamıyoruz yani arkadaşlar, bitirmişiz. <laughs> Ya şaka yapıyorum. Yatıştırıcı yüz kremi çok güzel bir ürün. Bundan denk gelirsem ben tekrar alırım. Şey için de uygun. Ne derler ona? Sivilce tedavisinde de kullanılabilecek kadar hani aşırı kuru ciltlerde kullanabilir. Güzel bir üründü yani, alırım tekrar denk gelirsem. Her zamanki gibi diş macunu bitirdim bir tane ve benim en sevdiğim marka Arm & Hammer. Arm & Hammer'ı ben ilk Cansu Denge'de görmüştüm. Deneyim dedim ve gerçekten <sighs> çok güzel. Şöyle bu da bitti. Biraz sessiz olun. Biraz sessizlik lütfen. Lütfen çocuklar. Neyse, bir tane şampuan bitirdim. Novocrin markasının bitkisel plasenta içeren şampuanı bu. Kepekli ve dökülen saçlar için hiçbir işe yaramıyor. Kepeğe falan hiçbir şekilde iyi gelmiyor. Dökülmeyi de azalttığını çok düşünmüyorum ben. Öyle bir şampuandı yani. İkili almıştım. İkincisi de nihayet bitti. Dove'un bir deodorantını bitirdim. Bu nar ve limon yaprağı kokulu. Değil mi? Evet. <laughs> Şöyle bir deodorant, sprey deodorant. Ben eğer hava çok sıcaksa önce Nivea'nın bu stick olan deodorantlarından kullanıyorum. Üzerine de bu sprey deodorantı sıkıyorum. Şşt! Ve daha uzun süre kalıcı oluyor ve aynı zamanda bunlar kokulu olduğu için, o kokusuz olduğu için böyle güzel de bir koku yaymış oluyor. Saç ürünü bitirdim bir tane. Toni & Guy'ın conditioner. Durulanmayan şekillendirici bakım kremi. Almaya hiç gerek yok. Ben zamanında buna acımamışım. Bu parayı vermişim. Artık vermem. Yani fena değildi ama çok da güzel bir ürün değildi. Benri'nin bir tane daha klozet mendilini bitirmişim. Unibaby'nin gene şöyle kapaklı bir ıslak mendilini bitirmişim.
Bir ürünüm çöp olmuş. Domol markasının cam silme mendilleri. Şöyle içi yarısından fazla dolu ama kurumuş. Ve bakın şey olmasına rağmen, yani sağlam bir paket şeyi olmasına rağmen, hani şurası açık kaldı da ondan oldu falan değil. Durduk yere kurudu içerisi. Bu böyle çöp oldu. Ne yapalım? Bir daha almayacağım. Ve gene Domol markasının bir şeyini, neydi bunun adı? Çok amaçlı ıslak temizlik bezi. Ben bununla böyle sağı solu falan hep böyle silip silip atıyordum. Ya böyle şeyleri almamak, kullanmamak lazım. Çünkü çevreye çok faydalı olan şeyler değil bunlar. Ama ben işte köpekli ev olunca kullanıyorsunuz. Yani ne yaparsanız yapın kullanıyorsunuz. Sonra bir tane şey emekliye ayrıldı. Şşt, biraz susun ya. Ne bu ya? Terbiyesizler. Tablet kılıfı. Ben iPad'in Air 2 modelini kullanıyorum ama artık bayağı böyle kirlendi bu. Bu böyle çöpe gidiyor. Bunu nereden aldığımı bile hatırlamıyorum ama şöyle katlanıp da şu şekilde falan kullanılması çok iyiydi. Ve bu birkaç kere hani tablet varken düştü. Hiçbir şey olmadı tabletime. Ve benim tabletimin ön kısmında koruyucu kapak olmamasına rağmen böyle bir kapak olduğu için de hiçbir şekilde kırılma falan olmadı, olmuyor. Öneririm tablet kullananlara. Sonra Bepanthol'ün cilt bakım kremini bitirdim. Zaten söylemeye bile gerek yok. Mükemmel iyi bir üründür. Nemlendirici olarak sadece bunu kullanabilirsiniz. Bunun artık böyle pompalı kapakta cilt bakım kremi çıktı. Elimdeki nemlendiriciler bitince de onu alacağım. Artık onu kullanacağım. Çünkü biliyorsunuz sivilce tedavisi. Yaz ayının en sevdiğim ürünüydü bu. Missha'nın Apia markasının Power Block güneş kremi. Çok güzel bir üründür. Çok severek kullanmıştım ama sonra stokları yenilenmedi. Bunun bir de şurası pembe olan, bu işte sarı kapak, burası pembe olan bir kapağı daha vardı. O da böyle hafif bir pembelik mi içeriyormuş? Böyle pembe hafif ışıltılar mı ne içeriyormuş? Ama bu sarı dümdüz böyle beyaz bir kremdi. Ciltte beyazlık bırakmıyordu ve cildi çok güzel nemlendiriyordu. Ama son zamanlarda bulamadığım için biliyorsunuz ki Nivea'nın şeyine geçtim, güneş kremine geçtim. Ondan da çok memnunum ben.
Son olarak da iki tane ürün göstereceğim. İki tane ürün. <laughs> İki tane ürün değil, iki tane yüzük göstereceğim. Bunlar karardığı için artık çöpe gidiyorlar. Bir tanesi şu. Şöyle bir şey. Diğeri de yaşam çiçeği gibi. Yaşam çiçeği miydi? Neydi bu? Tam olarak adını bilemeyeceğim ama yaşam çiçeğine benziyor. İkisi de artık renkleri attı falan. O yüzden atıyorum. Aldığım yerde Accessorize'dan almıştım bunları. Başka anlatacağım bir şey yok. <laughs> Etrafa bakıyorum acaba <laughs> başka biten bir şey var mı falan diye. Böyle bu kararan şeylere de çare olarak sizlere en son denedim, onayladım. Şu parmağımdaki yüzüklerde de var. Bunların ikisi de şey yüzükler değiller, altın yüzük değiller. Tamamen bijuteriler. Burada da Papyon Bey var. Şöyle burnunu göstereyim sizlere. <laughs> Şeffaf oje. Kesinlikle sürün. Mükemmel, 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 çok iyi. Çünkü mesela şu yüzük şöyle görüyorsunuz umuyorum. Güneş böyle alakasız bir açıda ve alakasız bir yerde olduğu için biraz sorun. Bu yüzük benim parmağımda yara yapıyordu ve artık yapmıyor. Şey sürdüğüm için. Çünkü benim nikel alerjim var. Şeffaf oje sürdüğüm için artık şey yapmıyor, alerji yapmıyor ve bundan sonra kararmaz da. Sizler de kullanabilirsiniz. Artık 10 dakikayı geçtik. Videoyu burada kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. <laughs> Hoşça kalın.